Şöyle bir durumla hiç karşılaştınız mı? Evinizde gigabit fiber internet var, hız testlerinde rekorlar kırıyorsunuz ama iş online oyun oynamaya ya da evdeki kameranıza uzaktan bağlanmaya gelince bağlantı kopuyor, bir türlü olmuyor. İşte bugün bu sinir bozucu gizemin arkasındaki nedeni hep birlikte çözeceğiz. İşte olay tam olarak bu. Bu yorum aslında bugün mercek altına alacağımız sorunu o kadar güzel özetliyor ki ve bu durum sadece oyuncuların değil, evden çalışanların, kendi medya sunucusunu kuranların, kısacası interneti biraz daha verimli kullanmak isteyen herkesin ortak derdi haline geldi. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Önce bu bağlantı gizeminin ne olduğunu anlayacağız, sonra neden kaynaklandığını, yani internet adreslerinin nasıl tükendiğini göreceğiz. Ardından CGNAT denen şeyin ne olduğunu, hayatımızı nasıl etkilediğini konuşup size bu durumdan kurtulmanız için bir kaçış planı sunacağız. En sonunda da geleceğe, yani kalıcı çözüme bakacağız. Yani mesele sadece bir oyundan atılmak değil, onu bir netleştirelim. Kullanıcılar diyor ki, evdeki güvenlik kamerama dışarıdan erişemiyorum, Plex sunucuma bağlanamıyorum ya da bir uygulama için port yönlendirme yapmam gerekiyor ama olmuyor. Hepsinin temelinde aynı sorun yatıyor olabilir. Peki, bütün bunların temelinde ne yatıyor biliyor musunuz? Adresler. Tıpkı her evin bir posta adresi olması gibi internete bağlanan her bir telefonun, bilgisayarın, hatta akıllı saatin bile iletişim kurabilmek için IP adresi denilen benzersiz bir adrese ihtiyacı var.
Şimdi bu rakam kulağa çok büyük geliyor, değil mi? Yaklaşık 4.3 milyar. Zaten internetin mucitleri de zamanında öyle düşünmüş. Bu kadar adres bütün dünyaya sonsuza dek yeter de artar bile demişler.
Ama gelin görün ki yanılmışlar. Bugün telefonlar, tabletler, akıllı televizyonlar, buzdolapları derken internete bağlı cihaz sayısı 20 milyarı çoktan aştı. Yani anlayacağınız ortada ciddi bir adres kıtlığı baş gösterdi.
Peki adres kalmadıysa biz nasıl internete girmeye devam ediyoruz? İşte burada devreye internet servis sağlayıcılarının bulduğu hem akıllıca ama bir o kadar da karmaşık bir çözüm giriyor.
Basit bir benzetme ile anlatayım. Normalde her abonenin kendine ait müstakil bir ev adresi gibi bir IP adresi olur. CGNAT ise dev bir apartman gibi. Servis sağlayıcı bütün apartmana tek bir dış adres veriyor ve kendisi de resepsiyon görevlisi gibi davranıp gelen giden postayı doğru dairelere, yani kullanıcılara yönlendiriyor.
İşte bu şema aradaki o can alıcı farkı çok güzel gösteriyor. Bakın, normal bağlantıda sizin modeminiz doğrudan internete çıkar. Ama CGNAT'ta arada bir adım daha var. Sizin kontrol edemediğiniz servis sağlayıcının kendi dev yönlendiricisi. Ve bütün dertler de tam olarak bu fazladan adımdan kaynaklanıyor.
İşte o fazladan yönlendirici, yani aynı adresi yüzlerce kişiyle paylaşmak zorunda kalmak, kullanıcılar için gerçekten can sıkıcı bazı yan etkilere yol açıyor.
Mesela bir uygulama için özel bir port açmanız gerekir ama bunu yapamazsınız çünkü o apartman dairesinin dış kapısı sizin kontrolünüzde değil. Bağlantınız internete çıkarken fazladan bir duraktan geçtiği için oyunlarda gecikme yani ping artabilir ve en fenası ne biliyor musunuz? Sizinle aynı IP'yi paylaşan bir başkası diyelim ki bir oyundan yasaklandı. Hop, siz de güle güle.
İşte bu duruma yan hasar deniyor. Güvenlik sistemleri kötü niyetli tek bir kişiyi tespit edip o paylaşımlı IP adresini komple engellediğinde o dijital apartmanda yaşayan yüzlerce hatta binlerce masum kullanıcı da aynı cezayı çekmiş oluyor.
Bu olay sadece teknik bir problem de değil, işin bir de küresel bir boyutu var. Geçmişte IP adresleri daha çok gelişmiş ülkelere dağıtıldığı için adres kıtlığı çeken bölgelerdeki kullanıcıların CGNAT arkasında kalma ve bu tür olumsuzlukları yaşama ihtimali maalesef daha yüksek. Bu da bir dijital eşitsizlik yaratıyor.
Peki tamam, anladık. Ama bu CGNAT'ın arkasında olup olmadığımızı nasıl bileceğiz ve daha da önemlisi bundan nasıl kurtulacağız? Gelin size pratik bir yol haritası çizelim.
Aslında testi çok basit. İlk olarak evdeki modeminizin veya yönlendiricinizin arayüzüne girip orada WAN IP olarak yazan adresi bir yere not edin. Sonra Google'a IP adresim ne yazarak çıkan herhangi bir siteye girin ve orada görünen adrese bakın. Sonuç, eğer bu iki adres birbirinden farklıysa tebrikler, siz de bir GCNAT havuzundasınız demektir. Peki ne yapabiliriz? Önünüzde birkaç seçenek var. Birincisi, internet sağlayıcınızı arayıp sizi GNAT'ten çıkarmalarını rica edebilirsiniz. Bazen işe yarar. İkincisi, garantili çözüm, aylık ek bir ücret ödeyerek kendinize özel, sabit bir IP adresi satın almak. Üçüncüsü ise biraz daha teknik bilgi gerektiren yazılım çözümleri. Mesela ZeroTier gibi araçlarla ya da kendi kuracağınız bir VPN ile bu engeli aşabilirsiniz.
Şunu unutmayalım, CGNAT dediğimiz şey aslında başından beri çok daha büyük bir soruna vurulmuş geçici bir yamaydı. Sorun neydi? IPv4 denilen eski sistemdeki adreslerin tükenmesi.
Ve işte kalıcı çözüm. Bu ekrandaki rakamı okumaya bile çalışmayacağım, o kadar büyük. İnternetin yeni nesil protokolü IPv6 ile gelen adres sayısı bu. Bu ne demek biliyor musunuz? Dünyadaki her bir kum tanesine bile birden fazla IP adresi atayabiliriz demek. Bu da GNAT gibi paylaşımcı sistemleri tamamen tarihe gömecek.
Ancak IPv6'ya geçiş süreci oldukça yavaş ilerliyor, bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. CGNAT, onlarca yıl önce adresleri bitirdiğimiz için bulduğumuz geçici bir çözümdü. Elimizde IPv6 gibi kalıcı bir çözüm varken, internetin bu yamalı haliyle mi yaşamaya devam edeceğiz, yoksa geleceği kucaklayıp bu geçici çözümlerden ve onların getirdiği bütün o gizli maliyetlerden tamamen kurtulacak mıyız?